Kadınların maruz kaldığı şiddete her yerde tanık oluyoruz. Sokakta, işte, sosyal medyada, arkadaş ortamında. Kadına yönelik şiddet bir insan hakları ihlali ve suçtur. Ateş Böceklerinin bu sene yaptığı "Şiddete kayıtsız kalmayın" çağrısına biz de katılıyoruz. Şiddete kayıtsız kalmıyoruz.
Kadına yönelik şiddete kayıtsız kalmıyoruz.
Kadına karşı
Şiddete
Kayıtsız kalmıyoruz.
Kadına yönelik şiddete
Kayıtsız kalmayın.
Kadına yönelik şiddete kayıtsız kalmıyoruz.
Şiddete tanık olduğumuzda sessiz kalmamak ve koruma mekanizmalarına başvurmak hepimizin sorumluluğu.